İnfluenza'nın belirtileri. Doğru söylüyorsun Şafak. Geçmiş olsun. Şu an bir viral enfeksiyon geçiriyorsunuz. Ona uygun bir tedavi yazacağım. Bol istirahat, bol C vitamini ve bol... Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler hocam.
Polikliniğimizde üst solunum yolu enfeksiyonu ajanlarından en sık gördüğümüz bu mevsimde özellikle Covid enfeksiyonu, influenza ve toplum kökenli bakteriler, atipik bakteriler olarak tanımlayabiliriz. Biz bu üç enfeksiyonu biraz derinlemesine irdeleyecek olursak, Covid zaten 2 yıldır pandemi boyunca bahsettiğimiz bulgularla karşımıza geliyor. Yeni varyant konusunda şu anda ülkemizde bir klinik deneyim yok. Onu zamanla gözlemleyip göreceğiz. Covid ile en sık karışan özellikle bu mevsimde maskelerin biraz daha kullanımının azalmasıyla ve aşılamanın düşmesiyle influenza enfeksiyonu, biraz bundan bahsetmek istiyorum. İnfluenza da yine üst solunum yolu enfeksiyonu yapan bir viral ajan. Covid ile benzer bulgularla karşımıza geliyor. Özellikle halk tarafından Covid ile çok sık karıştırılabiliyor. Bazen Covid hastaları influenza yani grip olmuşum diye gelebiliyor veya grip olan insanlar acaba Covid miyim diye karşımıza gelebiliyor. Bu aşamada hani insanlara önerim kendileri teşhis koymasından ziyade özellikle bir hekime başvurmaları. Viral enfeksiyonların yanında en çok karşılaştığımız diğer bir grup bakteriyel enfeksiyonlar. Bu mevsimde gördüğümüz bakteriyel enfeksiyonlar bizim atipik dediğimiz enfeksiyonlar. Bunlar da aslında biraz daha viral enfeksiyonları taklit edebiliyor. Burada tabii bazı klinik bulgular var hekimin ayırt edebildiği.
Ateş, yine fizik muayene bulguları ve viral ve bakteriyel ayrımında bize yardımcı olan klinik ve laboratuvar testler. Biz hastaları muayene ediyoruz. Daha sonra gerekli laboratuvar testleri istiyoruz. Gerekirse akciğer filmi çekiyoruz ve buna göre bakteriyel viral ayrımını yapıyoruz. Neden önemli bakteriyel viral enfeksiyon ayrımı? Çünkü tedavi olarak tamamen farklı modaliteler içeriyor. Viral enfeksiyonda eğer etkene spesifik bir antiviral tedavi varsa başlıyoruz. Bunun dışında destek tedavileri veriyoruz. Hastaya istirahat öneriyoruz ve dengeli ve yeterli beslenme öneriyoruz. Bakteriyel enfeksiyondan şüphelendiğimiz durumda da o etkene yönelik uygun bir grup antibiyoterapi başlıyoruz. Covid tedavisinde zaten bakanlığın önerdiği bir Covid tedavi protokolü var. Onu uyguluyoruz. Tabii biz bu aşamada hastalara ne öneriyoruz? Özellikle şu anda 3 grup enfeksiyon çok fazla görüldüğü için kendi kendilerine teşhis koymamaları, tanı ve tedavide gecikmemeleri açısından bir uzmana başvurmalarını öneriyoruz. Evde de hastalara yine düzenli uyku, dengeli beslenme, bol C vitamini ve yatak istirahati öneriyoruz.
Hocam.